Herkese merhaba. Bu videoyu aslında kapanıştan çekiyorum. Benimle beraber iki gün boyunca bu videoda beslenme rutinimi göreceksiniz. Özellikle biraz daha diyet yaptığım, dikkat ettiğim bir rutin olacak. O zaman önce videoya geçelim, sonra kapanışta görüşürüz.
Missing someone.
Bugün en sevdiğim yulaf tarifini yapıyorum. E, muzu ezdim. Sonrasında e, kuark ekleyeceğim. Bazen yarım paket, bazen bir paket ekliyorum ama e, bugün sanırım yarım paket ekleyeceğim. Yulaf ekledim, fıstık ezmesi ekledim, chia ekledim bugün biraz. Biraz da süt ekliyorum. Şimdi karıştıracağım. Bir beş dakika falan bekledikten sonra da yiyebilirim. Kıvamı bu şekilde oluyor. Üzerine de kakao serpeceğim ve biraz da yaban mersini. Dün akşamdan kalan patlıcan yemeğini getirdim öğlen için ofise. Ee, yanına da kefir getirdim, eve almıştım. Çok uzun süredir kefir içmedim yani, itiraf ediyorum. Şimdi bunun yarısını içerim diye düşünüyorum. Afiyet olsun o zaman. Ee, son durum, bunun hepsini içtim. Aslında ara öğünde de içeyim diye düşünmüştüm ama ara öğüne de başka bir şeyler düşüneceğim artık. Şu anda çok yoruldum ve çok acıktım. Ee, saat dört buçuk oldu. Aslında aynı gündeyiz. Sadece çok üşüdüğüm için üstümü değiştirdim. Ee, şöyle ki Starbucks'tan e, Ne söyledim? O kadar açık bir <laughs> şu an konuşamıyorum. Starbucks'tan sütlü kahve ve e, şey fit cookie söyledim. E, çünkü akşam da geç çıkacağım. Yemek e, yedi buçuk sekizde kalır muhtemelen. Akşam biraz daha hafif yerim diye düşündüm. Öyle. Siparişim, siparişim geldi. Ay. Bakayım. Ve oh, sıcak. Evet. Sütlü istemiştim ama sütsüz gelmiş. Aa, teşekkürler Starbucks. Ben biraz bunu yiyeyim, kahvemi içeyim. Bir toparlayayım kendimi. Akşam seanslarına hazırlık olsun. Ya bu çok kuru geldi ve sanırım bayat. Yani ısıtıldığı için tam anlayamadım ama herhalde yiyemeyeceğim ya. Uf, üzüldüm şu anda. Şimdi böyle durumlarda ne yapabiliriz? Bununla ilgili bir şey göstermiş olayım diye düşündüm hem de. Yani dünyanın sonu değil ama tabii ki sütüm, ay kahvem sütsüz geldi. Kurabiye bayat geldi. Bir daha buradan söylemeyeceğim. Farklı bir şubeden söylemiştim. Ee, en iyisi şey yapalım. Şurada şey olması lazım. Hemen bir bakalım. Geçen gün şunu almıştım. Tchibo'nun barını almıştım. Bir bunu deneyelim bakalım. Gerçekten <laughs> şunu yiyip bir toparlanmam lazım. Akşam seanslarına e, bir kendimi yükseltmem lazım. Ama yükseleceğiz. Yani şimdi yiyeyim, kahvemi de içeyim. E, su, su da çok az içtim ya bugün. Yani hep danışanlarıma diyorum ama ben de çok çok az içiyorum bazen. Özellikle bu aralar yani. Normalde çok az içmem de. E, bir şimdi hepsini yapayım. Toparlanayım. Sonra akşam yemeğinde görüşürüz. Bu arada bunun tadını bayağı beğendim ya. Çilekliymiş. İçeriği de temiz. Ben şimdi bunu yiyeyim. Şuraları da toplayayım. Instagram'da her şey çok güzel gözüküyor ama burası daha doğal tabii. Dağılıyoruz biz de arada böyle. <laughs> Ee, bir bunu yiyeyim. Şuraları da toplayayım. O zaman görüşürüz. Akşam da şöyle bir kolajen menemen yapıyorum. Ee, yanında da şöyle mercimek çorbası var. Biraz da ekmekle beraber yiyoruz. Güzel. İkinci günden günaydın. Bugün de yine aynı kahvaltı yapmak istedim aslında. Farklı bir şey yesem video için daha iyi olurdu belki ama e, online danışanlarım var. Hemen hızlıca yapıp onlarla görüşeceğim. Bugün evden çalışıyoruz. O zaman öğle yemeğinde görüşürüz.
Selam. Öğlende de şöyle hızlıca çorba ısıttım. E, yoğurt koydum bir dört beş kaşık kadar. Bir dilim ekmek yiyeceğim. E, çavdar yiyorum ben genelde. Daha çok seviyorum tadını. E, salata yapmaya da biraz üşendim. Malzemeler yıkanmış olsa da hemen şöyle koydum. E, bu şekilde hızlıca bir yiyeceğim. Afiyet olsun.
Şimdi biraz dinlenmeye oturdum. Ee, saat üç oldu. Bir buçuk litre suyumu da bitiriyorum. Bugün dikkat ediyorum.
Şimdi de kahve zamanı.
Akşam yemeğinden selam. Ee, biraz öğle yemeğini geçirdiğim için ara öğün yapmadım. Ee, kahve de dışarıda içeceğim akşam. Akşam da köfte ve salata yiyorum. Ee, yanında da ekmekle beraber yine.
Akşam ara öğünü flat white latte. Bugün akşam yemeğini erken yedim. Aslında sütlü kahve de içtim ama tam doymadım sanırım bugün. E, gün içerisinde biraz eksik yedim. Yani ara öğün yapmaya alışığım yapmadığım için. Şu an çok acıktım. E, ve canım çok tatlı istedi açıkçası. O yüzden şunun yarısını yiyeceğim. Saat de geç değil zaten. Böylelikle sekiz buçukta yemeği kapatmış olacağız.
Gördüğünüz gibi aslında pratik bir şekilde de sağlıklı beslenmek mümkün. Benim de yoğun olduğum bir gün ofiste olduğum bir gün evden çalıştığım bir günde özellikle üst üste böyle tercih ettim. Bunu görebilmeniz açısından böyle olmasını istedim. Eğer siz de sağlıklı beslenmenin zor olacağını düşünüyorsanız umarım bu video size motive edici olur, ilham verici olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.